Bu bölümümüzde robotumuzun üzerinde yer alan mesafe sensörünü nasıl kullanabiliriz ondan bahsedeceğim. Öncelikle robotumuzun üzerinde mesafe sensörü nerede onu görelim. Simülasyon programına girdiğimiz zaman ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Sağ tarafta mesafe algılayıcı sensörünü görmektesiniz. Ben de kodlarımı yazarken IDEA programında P on üçe mesafe algılayıcı şeklinde kodlama yapacağım. Bu ekrandan çıkmak için mouse'umun sol tuşuna tıklıyorum. Kodlarımızı yazmamız için IDEA programına geçiyorum. Buradan akış şeması oluşturuyorum. Öncelikle kodlarımızın çalışması için genel sekmesinden başla bloğunu seçiyoruz. Robotumuzun önünde öncelikle mesafe olup olmadığını tespit etmesini istiyorum. O yüzden mesafeyi okumasını istiyorum. Bunun için modüller sekmesine giriyoruz. Buradan algılayıcılar bölümüne giriyoruz. Sol tarafta mesafe algılayıcı buluyoruz. Mouse'umuzun sol tuşuyla ekranımıza alıyoruz. Şu an mesafe algılayıcı olmadığı için hata verdi. Tamam diyoruz. Buradan ayarla diyoruz. P on üçü mesafe algılayıcı olarak seçiyoruz. İsmine mesafe diyoruz. Tamam diyoruz. Daha sonra mesafe seçildi. Tamam diyoruz. Blokları birbirine bağlıyoruz. Mesafeyi okuduktan sonra şart koşmamız gerekiyor. Bunun için de geri dön diyoruz. Dallanma bölümünü seçiyoruz. Mantıksal bir ifade yazmamız gerekiyor. Mesafe algılayıcımızın ismine mesafe dediğimiz için gelen değerler mesafe ismine aktarılacaktır. O yüzden buraya mesafe küçüktür yirmi yazacağım. Yani ölçülen değer yirmi santimetreden küçük olduğunda şeklinde bir ifade oluşmuş olacak. Buradan tamam diyoruz. Blokları birbirine bağlıyoruz. Eğer ölçülen mesafe yirmi santimetreden küçük olursa doğru bölümü çalışacaktır. Değilse de yanlış bölümü çalışacaktır. Bunu ifade etmemiz için de kodlarımızı bu bölümlere yazmamız gerekiyor. Yani mesafe yirmi santimetreden küçük olduğunda robotumuzun durması gerekiyor. Durduğunu doğru bölümünü ifade edeceğiz. Bunun için modüller sekmesinden robot setine giriyoruz ve sürüşü durdur diyoruz. Yanlış bölümünü ise robotumuzun ileri gitmesini istiyoruz. Buradan doksan diyoruz. Buradan iki bloğu birbirine bağlıyoruz. Yalnız burada doğru ve yanlış kısımlarının kapanması gerekiyor. Yoksa hata alacağız. Bunun için başla bölümünü biraz yukarı alalım. Böylece iki nokta yaptık hata almamak için. Bağla bölümünü seçiyoruz. İleri sür bloğunu oku mesafenin üstüne alıyoruz. Daha sonra sürüşü durdur kısmını da tekrar yukarı alıyoruz. Böylece doğru ve yanlış kısmı çalıştığında mesafenin yine sürekli olarak okunmasını sağlayacağız. Eğer bu şekilde yapmazsak kodlarımız sürekli olarak mesafeyi okuyamayacaktır ve sıkıntı çıkacaktır. Kodlarımızı bu şekilde bitirdik. Kaydedip simülasyon programında açabiliriz. Çalışmamızı daha iyi görmemiz için iki numaralı ekrana geçiş yapıyorum. Ekranımızda bir engel olması için ortam bölümüne giriyoruz. Sol taraftan engel seçiyoruz. Mouse'umuzun sol tuşuyla tıkladıktan sonra mouse'umuzu bırakıyoruz. Mouse'umuzu ekranımıza getirdikten sonra mouse'umuzun sol tuşuna tekrar tıklıyoruz. Böylece engelimiz ekranımıza gelmiş oldu. Engelimiz biraz küçük olduğu için genişliğini arttırmak istiyorum.
Mouse'umuzun sol tuşuyla istediğimiz yere taşıyabiliriz. Aynı zamanda robotumuzla engelimiz arasındaki mesafeyi ölçmek için de sağ tarafta bulunan mesafe bölümünü görüyorsunuz. Şu anki uzaklığımız yetmiş iki buçuk santimetre görünüyor. Simülasyon programını başlatıyoruz. Şu an mesafemiz gittikçe azalıyor. on sekiz buçuk santimetre olduğunda robotumuz durdu. Kodlarımızda yirmi santimetreden küçüktür demiştik. Eğer buraya yirmi santimetre eşittir deseydiniz belki burada yirmi santimetreyi göremeyecektik. O yüzden robotumuz sürekli olarak ileri gidecekti. Böyle sıkıntılar karşımıza gelebilir. O yüzden biz genelde kodlarımızda küçüktür ya da büyüktür sembollerini kullanıyoruz. İsterseniz buraya küçük eşittir sembolünü de kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.